Dün akşam Şenelmas ve Sulayıcı ailelerinin tatlı bir telaşı vardı. Fatma Jale ve Mehmet Ali Şenelmas'ın kızları Hazal'la Gönül ve Halil Sulayıcı çiftinin oğulları Emrun'un nikah törenleri vardı. Genç çift birlikteliklerini bir ömür boyu yaşatmak için evet dediler. Genç çifti bu mutlu günlerinde aileleri, yakın dostları yalnız bırakmadı.
Birbirinizle kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz? Sayın Bayan Su Hazal Şenelmas.
Evet.
Su Hazal, Su Hazal Hanım. Özür, özür diliyorum. Ben size Hazal Hanım diyeyim. Ee, daha kolay olacak. Hazal Hanım, Denizli'de biz bir kere evet'i kabul etmiyoruz. En az üç sefer evet derseniz resmi işlemlere devam edeceğiz. Kendi arzunuzla Emrun Sulayıcı ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Teşekkür ediyorum. Emrun Sulayıcı, siz de kendi arzunuzla Su Hazal Şenelmas'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Denizli Belediye Başkan Yardımcısı Ali Değirmenci çiftin nikahını kıydı. Çiftin tam dokuz tane şahidi vardı. Damat Emrun Sulayıcı'nın anne ve babası bu mutlu günde duygularını Pamukkale T V mikrofonlarına anlattı.
Alalım.
Allah herkese evlatlarının mürüvvetlerini göstermeyi nasip etsin. Bunlar dille ifade edilmez, sözle söylenemez. Daha önce bir duygu yaşadık, bu ikinci duygu. Allah çoluğumun çocuğumun sağlıklı, sıhhatli olmasını dileğiyle teşekkür ederim.